Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlere branş dağılımı ile alakalı önemli bilgilendirmelerde bulunacağız. Branş dağılımı nasıl olacak vesaire. Ve bu arada sizin düşüncelerinizi de yoruma bekliyoruz. Tabii ki bu videoda bir tahmindir, onu da belirtelim. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Öğretmen ataması haberleri için hadi hemen videomuza geçelim. Ortalama 40.000 civarlarında atama olursa öğretmenlere branş dağılımı nasıl olacak? Hemen başlayalım. Türkçe ile başlıyoruz. Ortalama 3000-3200 civarlarında. Edebiyatla devam ediyoruz. 1900-2100 civarlarında. Tarih 1000 ortalama. Sosyal bilgiler yine ortalama 1200-1300. Sınıf öğretmenliği 5000 civarlarında bir branş dağılımı bekliyoruz ki sınıf öğretmenliği beklediğimiz en yüksek branş dağılımlarından biri. Tabii ki yeni müfredatla bu değişiklik gösterebilir. Rehberlik ortalama 3500 civarlarında bir branş dağılımı bekliyoruz. Özel eğitim 2300-2500 civarlarında. Okul öncesinde 3300-3500 civarlarında bir branş dağılımı bekliyoruz. Müzik. Müzikte yine ortalama 800 civarlarında bir branş dağılımı bekliyoruz. Matematik 1700, yani 1800-1900 diyelim. Kimyada ortalama 1000 bekliyoruz. İngilizce'de ortalama 2900-3100 arası bekliyoruz. İlköğretim matematikte 2100-2200, görsel sanatlarda 600-700. Hatta yani biraz fazla da olmuş olabilir görsel sanatlar için ama ortalama yani beklentimiz. Fransızca'da 30-40, fizikte ortalama 900-800, fen bilimlerinde ortalama 1800-1900, felsefede ortalama 450-600, elektrik elektronikte 250-300, din kültüründe 2250, 2300-400 civarlarında bekliyoruz din kültüründe de. Coğrafya 500-600, biyoloji 500-600, beden eğitiminde 1000-1100, Arapçada 500-600, Almanca'da 200-300, adalette de ortalama 30-40 civarlarında bir branş dağılımı beklentimiz var. Sizlerin düşüncelerini de merak ediyoruz. Abone olmayı unutmayınız.